Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün benden çok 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 istediğiniz bir <laughs> video ile karşınızdayım. O da favori nemlendiricilerim. Bir ara ek gelir kazanmak için makyözlük yaptığımı bence beni takip eden herkes artık biliyordur. Pandemi ara girdi, bıraktım. Geri döner miyim bilmiyorum ama işim gereği çok fazla ürün denediğim doğrudur. Bugün ama sizlere favori, kendimde kullandığım favori nemlendiricileri göstermek istiyorum. Daha doğrusu sizlere biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Görüntülerini de şuraya bir yerlere eklerim diye düşünüyorum. İlk olarak kendi cilt tipimden bahsedeyim. Benim cilt tipim karma. Şu T bölgesi biraz daha yağlı oluyor bende. Kış aylarında genelde cildim daha çok kuru oluyor. Yaz aylarında da yağlanmaya meyilli bir cilt tipim var. Ona göre nemlendiricilerimi şimdi sizlere göstereceğim. Derseniz farklı cilt tipleri için de farklı farklı videolar çekebilirim. İşte kuru cilt ya da yağlı cilt şunu kullanmalı ya da şu nemlendirici kuru cilt için müthiş gibisinden videolar çekebilirim. Yorum kısmına yazabilirsiniz eğer böyle bir <laughs> video bekliyorsanız, istiyorsanız benden. İlk olarak benim her videomda, neredeyse her videomda gösterdiğim, kullandığım bir nemlendiriciden sizlere bahsetmek istiyorum. O da Embryolisse Le Crème Concentré. Ünlülerin bile kullandığı bir nemlendiriciymiş bu. Öyle duydum, <laughs> öyle okudum bir yerden. Bilmiyorum artık ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Genelde bu nemlendiriciyi makyaj yapmadan önce kullanıyorum. Ve sürdüğüm gibi anında cildim o ürünü emiyor. Bu da cidden çok hoşuma gidiyor. Böyle yağlı bir tabaka asla bırakmıyor cildinizde. Çok seviyorum. Kaç kutu bitirdim saymadım bile. Ama şu sıralar cidden çok zor bulunuyor. Eskiden Zalando'dan alıyordum. Fakat Zalando'da da artık bulunmuyor. Amazon'da da var diye biliyorum ama Amazon'a pek <laughs> güvenmiyorum. Yani bilemiyorum. Bakacağım, araştıracağım. Amazon'daki orijinal mi? Bilemiyorum. O yüzden bir araştırmam gerekiyor. Ama bulabilirseniz müthiş bir nem takviyesi arkadaşlar. Bakın derim. Bir sonraki favorim Kiehl's'ın Ultra Facial Cream'i. Kiehl's'in nemlendiricilerini bazıları gerçekten çok seviyor. Bazıları çok soft buluyor, bazıları çok ağır buluyor, bazıları gerçekten güzel yorumlar atıyor, pozitif yorumlar, bazıları çok negatif yorumlar da bulunuyor. <laughs> Yani herkesin kafası karışık diye düşünüyorum Kiehl's markası hakkında ama ben gerçekten severek kullanıyorum. Yani çok basit, basic, normal nem takviyesi veren bir nemlendirici, düz bir nemlendirici arayışındaysanız bence Kiehl's'ın şu nemlendiricisine bakabilirsiniz.
Ciltte gerçekten süper duruyor diyebilirim. Bu arada neden telefonuma bakıyorum? Çünkü birkaç tane not almıştım. Şu sıralar gerçekten çok unutkanım. O yüzden <laughs> genelde böyle not alıyorum. Dediğim gibi çok basit, çok böyle klasik bir nemlendirici arıyorsanız ama iyi olsun, nem takviyesini güzel yapsın diyorsanız bu nemlendiriciye bakabilirsiniz. Darphin'in iki tane nemlendiricisini biliyorum. Çünkü dediğim gibi makyözlük yapıyordum bir zamanlar. Bir Hydra Skin Light, bir de Hydra Skin Rich var. Hydra Skin Light çok böyle soft bir nemlendirici. Zaten Darphin çok güzel bir cilt markası, yani cilt ürünleri baya baya iyi. Hydra Skin Light daha soft bir nemlendirici dediğim gibi. Böyle çok güzel kokuyor, çok güzel bir yapısı var. Güzel bir nem takviyesi veriyor cildinize. Her cilde her ayda uygulayabileceğiniz bir krem bence. Yani nemlendirici konusunda çok böyle emin değilseniz, korkuyorsanız yanlış bir ürün alacaksınız diye bu ürüne mutlaka bakın. Kesinlikle Hydra Skin Light alıp bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Fakat daha çok böyle kuru bir cildiniz varsa Hydra Skin Rich'i kullanabilirsiniz. Bu diğerine göre daha ağır bir nemlendirici ama her zaman söylüyorum, parfüm videolarımda da söylüyorum. Ben şu an bana iyi gelen nemlendiricilerden bahsediyorum. O yüzden ki satın aldığınız kişiye mutlaka sorun, hani benim cilt tipime uyuyor mu diye. Çünkü ben burada dediğim gibi bana uyan, bana iyi gelen nemlendiricilerden bahsediyorum. Toparlamak gerekirse Hydra Skin Light daha çok yağlı cilt tipleri için, Hydra Skin Rich ise daha çok kuru cilt tipleri için. Ve gelelim son favori ürünüme. Ora Shiseido markasından. Biliyorsunuz ki Shiseido bir Japon markası ve bu cilt ürünlerinde baya baya iyiler. Shiseido'nun nemlendiricisi gerçekten baya iyi. Diğer nemlendiricilere göre daha böyle ince bir yapısı var. Kullandığım zaman cildim genelde direkt anında daha canlı görünüyor. Bunu yazın ve ilkbahar aylarında daha çok tercih ediyorum. Çünkü polenlere karşı özel bir bariyer kuruyor cildinizde. Kesinlikle harika bir nemlendirici. Buna da bakın derim. Benim nemlendirici favorilerim bu şekildeydi. Tabii ki de farklı favorilerim de var. Yani bir sürü ürün tanıyorum diyebilirim. Parfüm konusunda da öyle, cilt bakım, her konuda aslında öyle. Çok fazla ürün biliyorum, tanıyorum. Çünkü makyözlük yapıyordum bir zamanlar ve kullandığım ürünler de hani Hep aynı olmadığı için farklı farklı ürünler arayışına giriyordum. Çünkü farklı cilt tipleriyle çalışıyorsunuz. İşte bazıları daha yaşlı, bazıları daha kuru bir cilt tipine sahip. O yüzden ürün denemeniz gerekiyor. Eğer ki bu işi ciddiye alıyorsanız ve güzel böyle harika makyajlar çıkarmak istiyorsanız. Yorum kısmına görmek istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Seve seve onları da çekerim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Ve beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kullanıcı adımı açıklama kısmına ekliyorum. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.